Ünlü oyuncu Yıldız Asyalı ve Kerem Saka ayrılığının nedeni ortaya çıktı. Oyuncu Yıldız Asyalı, yönetmen Kerem Saka ile düğünden 30 gün sonra ayrılık kararı aldı. Ayrılığın nedenini ikinci sayfaya anlatan Yıldız Asyalı, hayvan barınağından bir köpek sahiplendim. Kerem'in bana verdiği 1000 lira ile nakliye ücretini ödeyerek köpeğime kavuştum. Kerem buna çok kızdı ve beni sürükleyerek evden attı. Bu olaydan sonra benim için Kerem sayfası kapandı, bitti zaten. Resmi nikahımız yok. Sadece düğün yapmıştık dedi. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olur.